Dostum bak pusu atma, oyunun başındayız daha. Çok erken. Bak tipe bak. Lan canı çok az. Tat Mok'u lootladık. KO'ya girdik. KO'yu lootladı arkadaşlar. Bir AK bir QBS'im var. Evet, gideceğimiz bölgeyi alan tarama tekniğiyle kulübe kurtuluş. Dal abi dal dal dal. Oo. Dur dur dur. Gördüm. Evet şu an arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Tavasından vurdum galiba. Tavayı delip geçti lan mermi. Lan. Gördüm. Ve tek mermi tek kill. Ha. Lan oğlum son 3 kişi gel lan bana lan. Abi adamın tablosunu çiziyordum resmen ya. İlk baş sprey adamın sol tarafından gitti. Yani onun görmeyeceği açıyı da gitmeye çalışıyorum ama sağ arkadan dolanma taktiği. <laughs> Her zaman işe yaramıştır. Yepyeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün taktiksel bir oyun anlayışıyla karşınızdayım. PUBG'de birinci olmak için neler yapılmalı onlardan biraz bahsedeceğim. Ama öncelikle ileri tarafa düşen adamı öldürmem lazım. Tam buradan da sağ salim çıkmam lazım. Ya ben gördüğüm üzere bir kişi atladı. Tabi başka gelenler de olmuş olabilir. Hiç belli olmaz abi. Yani havada görmediğim o kadar çok insan oluyor ki. Tabi bu arada botlar da paraşütle atlıyor. Öncelikle arkadaşlar gördüm seni. Uçağın geçtiği güzergah çok önemli. Yani aim'inize güveniyorsanız ve şansınız da yaver gidiyorsa her oyun, yani Bootcamp, Paradise, Ruins oraya atlayabilirsiniz ve bol kill seviyorsanız, ben de bol kill seviyorum ama her zaman da bol kill almak olmuyor. Yani şu adam nerede? Bu tarafa geçti. Ama dur, o kapı kapalı. Dostum bak pusu atma, oyunun başındayız daha. Çok erken. Nerede lan bu adam? Abi her maç ben de isterim tabi. 10 kilo 15 kilo almam ama oyunun sonuna kalmak istiyorum. Lan oğlum şuraya bir çıkmadı ya. Oyunun sonuna kalayım falan diyorsanız arkadaşlar, böyle sakin yerlere atlayın. Lootunuz güzel olsun. Temkinli oynayın. Her yere pushlamayın. Her silah sesini atlamayın. Abi gerçekten bu adam nereye gitti? Allah Allah lan. Şu arbalet'i adam zannettim. Ha duydum, tamam. Bak tipe bak. Lan canı çok az. Gel buraya. Tamam. Topuklarından öldürdüm adamı. <laughs> Evet. Atladığımız yere bir kişi atladı ve onu da çok hızlı bir şekilde öldürdük. Şimdi arkadaşlar burayı güzelce bir lootlayacağım. Ondan sonra kenardan köşeden sakin sakin gideceğim buradan. Abi gerçekten 2-3 saattir oyun çıkartmak için uğraşıyorum. Herkes Rambo. Herkes Terminator gibi oynuyor bu oyunu ya. 3000 saatler 5000 saatler havada uçuyor anasını satayım.
Evet. Tat Mok'u lootladık. KO'ya girdik. KO'yu lootladı arkadaşlar. Bir AK, bir QBS'im var. İki silahım da çok güzel. 6x'im var. İki silahımda kompansatör var. Lootum ideal. Orta halli bir loot. Şöyle sahil kenarından güneşlene güneşlene. Bu arada nem de çok ama neyse. Bu arada QBS'de tutamaçım yok. Onu maalesef bulamadım. Hatta ben bir keskin nişanlı bulmam lazım ama bulamadım anasını satayım. Koskoca KO'yu lootladık. Bir tane keskin nişanı vermedi bana. Şöyle lootlaya lootlaya alana doğru gideceğim. Tabi arkamıza da bakalım da bir yanlış olmasın. Lan oğlum var ya. <laughs> Pusa pusa son 19'un son 20'nin içine kaldım ya. Aha, son 17 kişi kaldı. Çok iyi abi, çok iyi. Arkadaşlar böyle yaparak ya tam oyun çok zevksiz olur. Pusarak oynarsın, camperlayarak oynarsın ama sona da kalırsın. Hani diyorsanız ki ben sona kalmak istiyorum, işte ilk 5'e ilk 10'a girmek istiyorum falan diyorsanız, dur şuradaki SKS'yi alayım da. Ondan sonra SKS'yi de normalde hiç sevmem de QB'dan iyidir abi. QB'yu hiç sevmiyorum ya. Leş gibi bir silah. Burada çok garip bir şekilde fazla tepiyor sanki. Bana öyle geliyor. Tabi kullanan vardır aranızda illaki. Şu kompansatörü takalım. Belki ileride bir Kar 98 falan buluruz. Evet, alanı şu an Hati'nin dışına verdi. Evet, gideceğimiz bölgeyi alan tarama tekniğiyle bakıyoruz. Kim var kim yok. Yani var ya kaç defa yerde yatan adam öldüm ya. Adam ciliği giymiş üstüne. Kamuflajı yani. Görünmüyor. Abi yani rahat 3 saattir oyun çıkartmak için uğraşıyorum. Tam çok güzel maçlar geçti ama birincilik de olmadığı için işte pek atmak istemedim. Pek de öyle maçlar da paylaşmak istemiyorum açıkçası. Genelde maç çok zevkliyse, yani çok böyle çatışma falan döndüyse, eğlenceli çatışmalar, güzel vuruşlar falan varsa o maçı paylaşırım. Aksi takdirde birinci olduğum maçları paylaşırım genelde. Şu enerjiyi ver abi. Bol bol bulunsun çünkü çok gerek olacak. Şimdi gaz geliyor yavaş yavaş. Son 13 kişi. Evet, şimdi şu pencereden aşağı atlayacağım ama atlayacağım, beni görebilecek insanları, oyuncuları yani şuradan kesmek istiyorum. Dolu mu boş mu? İleride mesela kulübeler var. Oranın dolu olduğunu düşünüyorum ama bakalım. Şu tepeden sesler geliyor. Dürbünümüz var. Aslında buradan da vurabiliriz gördüğümüz adam ama pek sıkma taraftarı değilim çünkü alanda değilim. Alan dışı zaten arkadaşlar hiçbir şekilde silaha sıkmayın. Çünkü çok riskli. Yani <laughs> kaç defa o yüzden de öldüm ben.
Alan dışında işte çok aceleci davranarak millete salça oldum. Millet de benim neyse mezar taşımı dikti. Evet, şu an çok kötü bir şey yapıyorum. Açıktan koşuyorum. Ama mecburum. Çünkü hiçbir şekilde cover'ım yok. Şu ön tarafta kulübeyi alırsam ki orada boşsa efsane olacak. Boş olduğunu düşünmüyorum ama neyse. Mecburum. Kulübe kurtuluş. Dal abi, dal dal dal. Tah. Duydum. Gel böyle. Yani bot muydu bilmiyorum ama ikinci kilim oldu. <laughs> Evet, alanı çok değişik bir yere verecek eminim. Bana vereceğini zannetmiyorum zaten de. Abi bekleyeceğim ya, yapacak bir şey yok. Bu kulübede biraz bekleyelim. Dur abi, dur dur. Ha, sıktı. Evet. Şurada biri var. Şunun altından görünüyor mu lan? Yok ama biraz da uzaktan sıktı bu ya. Bak dostum, birinci olmak istiyorum veya ilk ikiye girmek istiyorum. Abi şurada bir yerde ya. Oo, tamam tamam tamam. Tepe ardı bunlar. Bak mesela şuradan bir görüşüm olsaydı arkadaşlar vururdum. Sıkardım yani. Çünkü güvende hissettiğim bir yerdeydim. Ama adam görünmedi, hiç sıkmadım. Evet, SKS'li biri var ve son 7 kişi kaldı. Çok iyi abi. Lan. Ha tamam. Abi kendi ayak sesimi. Oo. Dur dur dur. Gördüm. Evet, şu an arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Ve pataküte dalacağız artık. Bu arada adamı tavadan vurdum. <laughs> Tavasından vurdum galiba. Tavayı delip geçti lan mermi. O kill aldığımız çok iyi oldu. Evet, seri şekilde abi şu alana girelim. Ve şu an yerimiz aslında çok kötü. Yukarıda mesela görülebiliriz. Sol altta biri var. Şunu hemen seri şekilde lootuna bakacağım. Ver abi, ver ver ver. Neyin var neyin var, hiçbir şeyin yok lan senin de. Yani bendeki eşyaların aynısı sende de varmış. Evet, şimdi sol altta biri var arkadaşlar. Tepede biri var ve uzakta, evet bu sıkan bayağı uzakta olması lazım. Şimdi sol alttakini vurursak lan gördüm. Ve tek mermi tek kill. Ha. Dur dur dur. Abi adam gazlıyor. Bak gaz ölme, bana öl gel. Lan oğlum son 3 kişi gel lan bana öl lan.
Ay. Abi inanılmaz, bir tane kurşun yedi ama galiba ölüsüne sıktım ya. Bir tane değdiremedim anasını satayım. Bir tane değdirsem ölmüştü ya. Evet arkadaşlar, son iki kişi. Abi maçın başı zaten taktiksel oynadık da. Dur, duydum. Dur dur dur, dur bir dakika, dur dur dur. Alana girdim. Gel böyle. Abi adamın tablosunu çiziyordum resmen ya. İlk baş sprey adamın sol tarafından gitti. Adam sola eğildi daha doğrusu kendine göre. Bana göre sağa da kendine göre sola eğildi. Ben de adamın sağ tarafına sıktım. Ve teke tek. Abi şimdi bu adam yukarıda. Bu SKS'li biri vardı ya. Yüksek ihtimal bu o. Ve o adam da yukarıda. Şu boost'umuzu falan basalım. Abi sabahtan beri topluyorum ve hiç basmadım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Basmış da olabilirim ama. Çünkü çatışmaya falan girmedik ki abi. Rahattık yani. Buraya kadar arkadaşlar elimizi kolumuzu sallayarak geldik. Sonda işte birkaç çatışma oldu. Beleşten 2-3 tane kill aldık. Evet, bu adam kesin yukarıda. Yukarıda olmak %100 avantajı arkadaşlar. Adam şu an beni görse mesela çok rahat bir şekilde indirebilir. Ama onun görmeyeceği açıyla gitmeye çalışıyorum ama sağ arkadan dolanma taktiği <laughs> her zaman işe yaramıştır. Abi bak pusma da. Gerçi pusulacak bir ot yok burada. Gördüm. Hocam şu bombayı tutar mısınız? Evet, harekete geçirir. Hadi çık. Lan. <laughs> Evet arkadaşlar, birinci olmayı başardık sonunda. Dansımızı da edelim de. Evet, dansımızı da ettik. Arkadaşlar yani 2,5-3 saatte dediğim gibi deniyordum. Birinci olmaya çalışıyordum. Artık yani bu video çıktı. Taktiksel olarak arkadaşlar böyle birinci olunuyor. Yani pusa pusa bu şekilde ancak. Eğer tabi aim'inize falan güveniyorsanız, şans da yanınızdaysa bu oyunda. Bu oyun gerçekten %99 şansa dayalı bir oyun. Güzel bir oyunda 6 kill birinci olmayı başardık. Kill sayısı da güzel yani, ideal. Yani çok ne çok fazla ne de çok az. Yani 2-3 tane falan değil en azından. Tabi 8-9 olabilirdi ama neyse, yapacak bir şey yok. Of, güzel oyundu. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.